Bugün en sevdiğiniz serilerden neredeyiz biliyor musunuz? Araba pazarı günündeyiz arkadaşlar. Bugün araba pazarına ben gideceğim. Direkt gördüğünüz gibi ben varım. Örümcek, ne bileyim Recep abi, Baldi Maldi hiçbiri yok arkadaşlar. Bugün araba pazarına gideceğiz ve araba almak istiyorum. Güzel bir araba pazarı buldum. Hem de Şimşek'le gideceğiz bugün. Ben Şimşek'e doğru giderken siz de hala videoyu beğenip kanala abone olmadıysanız bir videoyu beğenin arkadaşlar. Bir de kanala abone olun. Ben de şöyle güzel bir arabalar almaya çalışayım bugün. Şimşek dostum götür bizi bakalım araba pazarına. Bugün toplam cebimde 3 milyon TL para var arkadaşlar. 3 milyon TL'ye ister bir araba alırım, ister 3 araba alırım. Onu artık arabalara göre bakacağız. Hangi arabalar var pazarda bilmiyorum. Beraber seçeceğiz. Size de soracağım hangisini alayım ya da sizce ben hangisini alırım bugün arabalardan? Onlar da yazın yorumlara arabaları gördükten sonra fiyatlarına göre güzel bir tercih yapmaya çalışacağız. Bu pazar neredeydi ya? Abi buralarda bir yerlerde olması lazım. Solda değil. Aa burada gördüm. Oo, araba pazarına bakın. Bayağı kalabalık. Bayağı millet var. Arabalar çok güzel. Polis örümcekler kapıda. Abi polis örümcekler niye kapıda bekliyor Şimşek? Dostum seni şöyle park edeceğim de burası da kaldırıma park ediyoruz ya. Neyse. Dur dur geriye park edeyim. Kaldırım arabayı park etmeyelim. Orada yayalar geçiyor. Heh, şöyle bıraktım Şimşek'i arkadaşlar. Şimşek güvendesin dostum, hiç merak etme. Şimdi araba pazarına geldik. Güzel bir araba almaya çalışacağım. 3 milyon liram var dediğim gibi arkadaşlar. Bunu artık bir arabam alabilirim. 2 tane mi alırım? Arabalara göre bakacağız. Vallahi güzel arabalar var gibi duruyor. Bir bakalım. Abi burada polis örümcekler var. Polis örümcek dostum, araba pazarına gelmiştim. Listede ismim vardı, bir kontrol eder misin? Tabii dostum, bakıyorum. İsmin Örümcek abi miydi? Aynen örümcek abi. Geçebilir miyiz? Tabii ki dostum, listede ismim var. Bak evet bak gördüm. Evet ismini gördüm. Tamam bakayım, tipin de aynı zaten. Geçebilirsin ama burası bozuldu biliyor musun? Üstünden atla. Tamam üstüne atlarız. Hoppa. Yalnız arabaları nasıl çıkaracağız abi? Abi arabaları çıkarken burayı kırıp geçecek miyiz? Neyse bakacağız. Yalnız vay vay vay, şu arabalara bakın. Abi çok güzel arabalar var. Önce şöyle hızlıca arabaları bir bakalım arkadaşlar. Sonra da pazarlık falan yapmaya çalışacağız. Şimdi bu neymiş? Kia Rio değil mi bu araba? Aynen Kia Rio arkadaşlar. Kia Rio da güzel gözüküyor. Bunu da alabiliriz aslında. Bu neymiş? Seat Leon olması lazım arkadaşlar. Şöyle bir arka taraftan da bir kontrol edelim. Aynen Seat Leon çok güzel. Vallahi burada bir kim satıyor bilmiyorum. Sağlıkçı mı, doktor mu, ne bu, hemşire mi, birileri satıyor. Bakacağız arkadaşlar. Detaylı bir şekilde inceleyeceğiz arabaları. Daha sonra buradaki o pick-up güzelmiş ya. Baksanız abi şu arabaya.
Bayağı güzel gözüküyor. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Şöyle bir etrafını bir kontrol edeyim. Amarok biliyoruz. Abi adam satıyormuş Amarok'u da. Bakacağız. Fiyatını falan soracağız. Hangisi iyi, hangisi kötü bakacağız. Burada bir araba daha görüyorum. Bir Opel Corsa. Gördüğünüz gibi araba pazarında satılıkta. Yine ucuz arabalardan, alabileceğimiz arabalardan ama işte güzel harcamamız lazım paramızı arkadaşlar. Burada abi sen ne yapıyorsun, lastikleri koy. Lastik hediyesi mi yanındaki bunların? Bunlar ne abi? Lastik mi hediye ediyor? Oy vay vay vay, örümcek abi gelmiş. Evet evet, lastikler hediyemdir. Alır mısın arabayı? Abi bir önce arabalara bir bakayım da sonra geleceğim, merak etme. Bu da ne? T-Roc değil mi bu araba? Bir bakayım. Aynen T-Roc, gördüğünüz gibi adam lastik hediyesi veyahut da jant lastik hediye veriyor arkadaşlar. Abi ne yapıyorsun, üstüme üstüme yürüyorsun ya. 4 tane jant lastik hediyesi var. Bu amcadan abiden alırsak lastikler de jantlar da bedavaya gelecek. Kışlıkları veriyor yanında. Güzel. Şimdi Amarok'a baktık. Bu neymiş abi? Egea var. Biliyoruz Egea'yı zaten. Artık klasik. Tanıyoruz. Şuradaki mavi olan Auris mi bu araba? Bak plakaya benim ismimi yazmış. Lan sen niye benim ismimi yazdın plakaya? Aa. Abi baksanıza plakada ismimiz yazıyor. Abi bu araba nasıl ya? Vallahi anlamadım ya. İsmimiz var. Neyse bakalım, dur bakalım. Buradaki arabayı biliyorsunuz değil mi? Dacia Dokker yine güzel arabalardan bir tane abla satıyor. Onu da belki alırsak. Ya tabii çok fazla bu tarz araba almak istemiyorum ama alırsak sorarız arkadaşlar. Dacia Dokker biliyorsunuz. Şöyle bir bakın yakından da bir görün. Güzel araba. Fena değil. Abi sen niye beni takip ediyorsun ya? Bak bak adama bak ya. Abi sürekli beni takip ediyor. Recep abi olsa da var ya buna kızardı ya, çok fena. Sürekli beni takip ediyor. Aha bunlar pazarlık yapıyor. Bak bak bak. Pazarlık yapıyor. Abi ne yapıyorsunuz diye. Tamam anlaşın, ver işte abla istiyorsa al bak, tam onun için küçük araba. Park etmesi kolay abi, sat gitsin ya. Hyundai Getz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adam kabul etmiyor parayı belli ki. Anlaşamıyorlar ama araba da güzelmiş. Bakalım belki hoşumuza giderse alabiliriz arkadaşlar. Yine burada bir tane daha hafif ticari var. Bunlar herhalde anlaşmış adam, okey mokey yapıyor. Volkswagen Caddy. Abi bunda da benim ismim yazıyor. Ah, ne yapıyorsun sen? Ah gitti. Aa bu da gitti. Yo anlaşamamış. Bıraktı gitti. Abi bu arabada benim niye ismim yazıyor? Şu Auris'te de bunda bir işaret mi var? Bir gizem mi var bu işte? Abi anlamadım ya. İki arabada benim ismim yazıyor. Auris'te ve Caddy'de. Şimdi abi 3 milyon liramız var dedik değil mi? Bizim önce nasıl bir arabaya ihtiyacımız var? Abi ben bugün şunu söyleyeyim size. Yani ticari tarzı bir araba almak istemiyorum. Yani Caddy veya da Docker'ı şu an düşünmüyorum, onu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi 3 milyona buradan ben iki araba alırım.
Bunlar ikinci el bildiğiniz üzere. Özelliklerini falan da soracağız. Neymiş, kaç kilometrede, hatası, boyası, kazası var mı? Hepsini soracağız ama şimdi ilk olarak gözümüze neyi kestirelim arkadaşlar? Şöyle güzel bir araba alalım bir tane. Valla bunların hepsi güzel geliyor ya. Da benim ne biraz dikkatimi çekti biliyor musunuz? T-Roc. Hem de 4 tane jant lastik yanında hediyesi var. Amca veriyor. Bir araba isterseniz bir bakalım. T-Roc'u bir kontrol edelim. Daha sonra diğerlerine bakacağız. Fiyatını soracağız. Önce arabayı bir kontrol edeceğiz. Abi ben geldim yine bak, arabam bayağı dikkatimi çekti. Rengi çok güzel. Yanında 4 jant lastik veriyorsun. Buna sen fiyat ne istiyorsun? Bunun hatası, boyası, kazası nedir bu arabanın? Vay vay vay, gel bakalım, gel dostum gel. Gel sana ben bu arabayı satarım. 1,5 milyon. Hatası ne biliyor musun? Sadece kaput boyalı ve kilometresi sadece 70 bin kilometrede. Bakımları yapıldı. Hepsi sapasağlam. Arabada hiçbir sorun yok. Ve al git muayenesini bile yaptırdım bu arabanın. Abi kaput boyalıysa sıkıntı ya. Abi kaputu niye boyattın ki? Kaza mı yapmış? Ne yapmış abi bu arabayla? Evet, kaputta biraz renk değişimi var arkadaşlar. Ufaktan bir renk değişimi var. Kaput boyalıymış. 70 bin kilometrede mi dedi? Öyle bir şey söyledi sanırım. Başka boyası moyası bir şey yok. Beraber şöyle ben bir bakacağım. Abi geliyorum, bir dakika bekle. Geliyorum, lastiklere bakalım. Jantlarda çizik mizik var mı? Kapılar iyi duruyor. Arka lastik fena değil. Arka taraf da güzel. Yani araba genel olarak bayağı iyi gözüküyor. Bir içine binip bakacağım. Sonra izin verirse de bir arabayla bir test sürüşüne çıkalım arkadaşlar. Bir içine bir kontrol edeceğim öncelikle. Vallahi güzel bak. Park etme, park sensörleri falan hepsi var arabada. Bayağı güzel duruyor. Temiz araba. Ama işte kaputun boyalı olması beni birazcık düşündürüyor arkadaşlar. Yani o biraz sıkıntılı. 1,5 milyon dedi. Abi şimdi ben bir karar vermeden önce şu arabayla bir test sürüşüne çıkabilirim değil mi? Vay tabii ki, tabii ki Örümcek abi, sana güveniyorum. İstediğin kadar sürebilirsin ama sakın kaza yapma. Tamam abi merak etme. Ben ufak bir test sürüşüne çıkıp geleceğim. Şimdi T-Roc'la bir test sürüşü yapalım arkadaşlar. Sevdiğimiz arabalardan bir tanesi T-Roc biliyorsunuz. Ama abi ben buradan nasıl çıkacağım ya? Of abi çok insan var. Abi bir yol verin. Bir yol verin abi, bir yol verin. Abi bir yol verin. Şuradan bir kaçabilirsem. Abi şu morlu adam üzerime üzerime geliyor ya. Abi bir bırakın çıkalım ya. Morlu dayı. Ha, şöyle kenardan tamam. Abi şimdi buradan çıkacağım da. Şurayı mecbur kırıp geçeceğiz arkadaşlar. Bak burada mecbur kırıp geçeceğim şimdi. Vallahi kırdım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi test sürüşüne çıktım. Öncelikle arabanın bir hızına bakacağım. Fren sistemini kontrol edeceğim. Dönüşlere bakacağım. Sağdan soldan ses geliyor mu bir kontrol edelim arkadaşlar. Sola doğru bir döndüreyim. Direksiyondan falan ses var mı? Vallahi yok gibi. Hızına bakıyorum. Vallahi hızlanması falan oldukça iyi gözüküyor. Dönüşler çok iyi. Lastikler bayağı iyi şu an için. Bir frenlere bakayım.
Güzel. Abi araba aslında çok iyi gözüküyor ama ben 1,5 milyon bu arabaya vermem arkadaşlar. Kaput boyalı. Arabanın en önemli parçalarından bir tanesinde boya var. Ben boyalı olsun istemiyorum. O yüzden bunda biraz fiyat kırmaya çalışacağım. 3 milyon paramız var. 1,5 milyon dedi bunu ama işte dediğim gibi birazcık bana fazla geldi. Farları çalışıyor mu? Çalışıyor, güzel. Abi araba bayağı iyi ya aslında arkadaşlar. Araba gerçekten bayağı iyi. 1,5 milyon ne dersiniz, alalım mı arkadaşlar bu arabayı? Yani 1,5 milyon için iyi bir arabamı bilemedim ama dur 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 abi şunlar çok çok fazla geziyor ortalıkta ya. Bir park etsem bir kazasız bir şekilde iyi olacak ama. Allah, tamam dur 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 dur. Vallahi park ettim. Abiyle bir pazarlık yapalım arkadaşlar. Araba temizde mi? Bir daha bakalım şöyle. Tamam ya. Bir kaputta boya var. Abi arabama sürtme ya. Alacağım ben arabayı yeni şimdi. Bir de arabayı sürtü çizecek mi üstündekiler. Neyse. Dur bakayım. Evet. Araba güzel abi. Test sürüşünde yaptım. Araban gerçekten sapasağlam. Kaputta boya olmasa daha da güzel olacaktı abi. Ama ben yine de bu arabaya bir pazarlık yapalım diyorum.
Tabii Örümcek abi yaparız. Ya bu adam ne yapıyor arkamızda? Arabayı mı almaya çalışıyor anlamadım. Neyse. Ben bu arabaya düşebileceğim son fiyatı sana söyleyeceğim. 1.450.000 ve 4 tane de gördüğün gibi kışlık lastik ve jant veriyorum. Ne dersin fiyatımıza?
Abi 1.450'ye ben bunu alamam ya. Abi o kadar alamam. Benim bir tane daha araba almam lazım. Yani bana şu arabayı 1.400'e verirsen anlaşalım. Arabayı da alayım. Hemen ben dışarıya çıkarayım arabayı. Ne dersin?
O Örümcek abi seni severim de 1.400 biraz az ya. Biraz bir düşüneyim bakalım. Yalnız bu arkadaki beyaz adam canımı sıkmaya başladı. Görüyorsun değil mi?
Görüyorum abi, aynen, o ne yapıyor anlamadım ya. Vallahi bir de o tarafa gidiyor. Kafayı yedi herhalde adam ya. Neyse, bizi mi dinliyor acaba bilemedim abi. Sen 1.400'e ver şu arabayı. Bak T-Roc güzel arabadır. Alayım ben şunu hadi.
Oo, tamam be. Tamamdır, hadi bakalım, hayırlı olsun. Havale mi yapacaksın bana?
Aynen abi, hemen havale yapacağım. Telefonla IBAN'ını gönder, göndereyim paranı. Evet arkadaşlar, ilk arabamızı aldık. 4 tane jant ve lastiği de hediye olarak T-Roc'a bize verdi adam 1.400.000'e. Yeni arabamız nasıl? Abi ben vallahi bu arabayı beğendim ya. Rengi falan çok güzel. Jant lastiğin ekstra gelmesi güzel oldu. Sadece kaputta boya var. Bakımlar yapılmış, muayenesi falan her şeyi tamam. 70.000 kilometrede Volkswagen T-Roc hayırlı olsun arkadaşlar. Arabamızı aldık, şu adam arkadan bir gitsin. Ben şunu bir dışarıya çıkarayım arkadaşlar. Sonra diğer arabalar için geleceğiz. Şuradan aman abi sürtmeden. Nasıl buldunuz peki? İlk arabamız güzel mi sizce arkadaşlar? Ben bu arabayı direkt gördüm ki ben bu arabayı alırım. Kafama taktım. Yani rengi mengi de güzel. Arabayı da şöyle park edeceğim şuraya. Ha, burada kalsın arkadaşlar. Şimdi kaldı 1.600.000. Yani 1.400'e T-Roc aldık. 1.600.000 lira paramız kaldı.
Abi biz 1.600'e çok fazla araba alırız buradan da. Yani hepsini illa da harcayacağız diye bir şey yok. Bakacağız, merak etmeyin. Bugün çok iyi işler yapacağız. Araba pazarına devam ediyoruz arkadaşlar. Ay polis örümcek be. Abi benim isim listede var gördüğünüz gibi rahat rahat girip çıkıyoruz. Yoksa giremezsiniz arkadaşlar. Şimdi bir bakalım şöyle. Abi ne yapsak ki? Ben şu kediyle biliyorsunuz Docker'ı eledim arkadaşlar. Bir şunlara bir sorayım şu Gets'i. Abi bu Gets'i abi Gets'i sattın mı sen? Ne oldu anlamadım.
Dostum işimize karışma ya. Burada pazarlık yapıyoruz. Hadi git lütfen. Arabayı ben satacağım hanımefendiye zaten.
Tamam abi bir şey demedik ki ya. Satamıyorsun ki. Bir saattir konuşuyorsunuz anlamadım. Abi sen de anca geziyorsun. Araba alacak bir göz yok sende. Çalacağım mı ne yapacaksın yoksa? Bak bak şu beyazlıya bakın arkadaşlar. Bunda bir iş var. Bunda bir iş var ama neyse. Şimdi Gets'i satacak belli ya da satamayacak bilemiyorum. Kediyi istemiyorum. Docker da çok fazla alasım yok arkadaşlar. Şu Auris'e gıcık olduğum plakaya benim ismimi yazdığı için onu da almayacağım bugün. Ege'ye de hiç düşünmüyorum. Çünkü Ege artık abi her yerde var zaten ya. Ege'ye de olsun istemiyorum da. Gözüme ben ne kestirdim biliyor musunuz? Amarok'u kestirdim. Ama bu sefer de iki tane Volkswagen almış olacağız. Yani arabalarımızdan farklı bir araba da olsun ya. Yani o da aslında mantıklı. Dur bir fiyatını bir soralım ya. Dur bakayım arabayı bir soralım. Abi kolay gelsin. Amarok senin sanırım. Nedir durumu? Kazası boyası neyi var?
Vay hoş geldin dostum. Bu araba benim biliyor musun? Arabayı yeni aldım ama borcunu ödeyemedim, satacağım. Arabaya 3 milyon lira istiyorum. Hata boya yok. Kilometresi 2000 kilometrede.
Abi 3 milyon olur mu? Ne 3 milyonu ya? Abi bayi de daha ucuz zaten bu araba. Adam arabayı yeni almış. Borcunu ödeyemedim diye satıyor. Abi bu araba 3 milyon eder mi? Kaçın abi uzaklaşın. Kaç uzaklaş buradan. 3 milyon diyor. Bizim 3 milyon paramız zaten yok. Abi bu kafayı yemiş bu adam ya. Sıfırı daha ucuz bunun zaten. Bir de daha pahalıya satmaya çalışıyor. O yüzden kimse uğramıyor bakın yanına zaten. O olmaz abi. Şimdi bize seçeneklerimiz azaldı arkadaşlar. Şimdi Auris'i eledik değil mi? Kesin eliyorum. Ege istemiyorum. Gets'i adam diyor ben satacağım diyor. Kediyi de istemiyorum. Docker'ı da istemiyorum. Şimdi kaldı 3 seçenek. Karşımızda hangisini seçelim arkadaşlar? Vallahi ben karar veremedim. Bakıyorum şu an. Yani Seat Leon da güzel araba. Hepsi hatchback araba farkındaysanız. Rio da hatchback, Corsa da hatchback, Leon da hatchback. Ama bir sıkıntımız var. Abi Opel Corsa'nın sahibi nerede? Abi Corsa'nın sahibi buralarda mı? Buralardaysa gelsin buraya. Bir alacağım arabayı sormak istiyorum. Abi kimse gelmiyor ya. Yok. Yok abi burada anlamadım. Burada kimse yok. Corsa gitti. Corsa'yı da alamayacağız. Ama şimdi abi burada iki araba kalıyor. Şimdi Kia Rio küçük bir araba. Leon da küçük demeyeceğim. Leon güzel de bu adam niye öyle yapıyor?
Abi eldivene bakın, aynı renk giymiş arabayla. Abi ne oldu? Niye öyle yok muk yapıyorsun? Satmıyor musun arabayı yoksa? Hayır dostum ya, satıyorum, neden satmayayım? Ama birazcık indirim fazla isteyenlere böyle hareket yapıyorum. İndirimi çok isterseniz hayır olmaz. Arabam çok değerli. İstersen özelliklerini sana sayabilirim. Hemen başlıyorum. Arabam 2022 model. Şöyle bir bak bakalım nasıl, güzel ama değil mi? Rengini özel yaptırdım. Ve sadece 10.000 kilometrede. Ve fiyatı ise 1.700.000. Hata boya yok. Muayenesi yeni yapıldı. Bakımları yeni yapıldı. Abi yani iyi diyorsun da yani bilemedim ya. Bilmiyorum, rengi tamam, rengi de güzel de biraz bir garip abi. Bizim araba diğeri yeşil, bu pembe mor böyle karışık bir şey. Leon güzel arabadır. Hata boya falan da yok. Bayağı iyi istiyor aslında. Fiyatı falan da uygun gözüküyor. Yani bunu 1 milyona vermez mi arkadaşlar? Sorsak mı be ya? Abi sen bana bunu 1 milyona ver, hemen alayım ben sana. Ne dersin? O dostum ya, 1 milyona bu araba olur mu? 1 milyona gitti karşıdaki Rio'yu alabilirsin. Rio'ya o civarda fiyat vermişti. Ben duydum biraz önce. 1 milyona bu araba olmaz. Abi 1 milyona versen olurdu ya. Yok abi ben almam abi bunu. Yani tamam iyi hoş da biraz renginden dolayı abi. Rengi birazcık hoşuma gitmedi arkadaşlar açıkçası. Yani rengini birazcık beğenmedim. Güzel ama sıkıntılı biraz. Yani o yüzden bunu eledim. Bizim yeşil T-Roc orada 1 milyon 600 bin paramız kaldı bildiğiniz üzere. Şimdi biz ne alacağız abi? Rio'ya mı kaldık o zaman? Abi almam o zaman ya. Mecbur değiliz ki almaya, değil mi? Yani T-Roc'un yanında başka bir araba almak zorunda değiliz ama yine de şöyle bir baksam. Abi şu Corsa'nın sahibi nerede ya? Abi bu Corsa'nın sahibi nerede ya? Bu araba güzeldi aslında. Yani güzeldi de sahibi yok. Auris'te bir gıcık oldum. Yani plakaya benim ismim yazdığı için almayacağım. Egea'yı ya Egea da ucuzdur aslında arkadaşlar. Yani alabiliriz ya. Yani bir tane de böyle bir sedan olabilir. T-Roc SUV'un yanına. Ne yapsak? Var mı fikriniz? Bir yorumlara bir yazın arkadaşlar. Videoyu da hala beğenmediyseniz hemen beğenin. Bir kanala abone olun. Bir yorumlarınıza bakalım. Ne yapalım? Ne edelim ya? Ege'ye mi soralım? Yoksa Rio'yu mu alalım? Bir yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Abi ne yapsak ya? Vallahi şu an düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Ne yapacağım bilemedim. Şu Ege'yi bir sormak istiyorum ya. Dur bakayım ya. Abi fotoğraf çeken mi sahibi? Şu mu ya? Adam bakıyor. Abi sen misin sahibi? Anlamadım ki. Abi sen misin sahibi? Fotoğraf çeken abi. Araba senin mi?
Dostum benim. Fotoğraflarını çekiyorum araba. Tamam bir şey yok. Ha, hadi ne oldu? Anlat bakalım. Ha, arabayı mı almak istiyorsun?
Ya abi alacağız tabii. Niye geldik? Soruyorum. Arabanın durumu nedir?
Dostum bu araba sana gelmez gelmez. Arabayla takla attım ben, biliyor musun? Ağır hasar kaydı var bu arabanın. Ve 300 bin kilometrede. Ve arabanın fiyatı 500 bin lira. Ama ağır hasar kayıtlı. Araba perte perte çıktı perte. Airbagleri falan bile patladı.
Abi ne yaptın ya? Oho, arabayla takla atmış arkadaşlar. Bu araba sürülmez. Airbagleri patlamış. Araba ağır hasar kayıtlı. Bu araba 500 bin lira. Çok ucuz fark ettiyseniz.
Ama yok abi, biz bu arabayla iş yapamayız arkadaşlar. Bu arabayı alırsak yani herhalde yolda kalırız yani. Airbag mi airbag sıkıntı yok abi, olmaz olmaz olmaz. Geç geç buradan kurtul. Başka ne yapacağız? Abi şu Leon'a tekrar gideyim diyorum ya. Abi şu Leon'a mı birazcık bilemedim ya. Abi Rio da güzel aslında. Rio da güzel, Rio da güzel. Baksanıza rengi mengi çok güzel gözüküyor aslında. Kia Rio gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor. Abi satıyor arabasını kontrol ediyor ama içim içi de güzel. Bir test sürüşü yapalım mı arkadaşlar? Bir sorayım. Abi kolay gelsin. Araba sanırım sahibi sensin. Ne kadar istiyorsun bu arabaya?
Hey dostum merhaba bakalım. Çok fazla vaktim yok, tamam mı? O yüzden sana tek bir şey söyleyeceğim. Arabayı test et ve ondan sonra konuşalım.
Aa, abi çok iyi. Abi dur pardon, yanlış arabanın üstüne çıktım abi, kusura bakma. Neyse. Abi adamın dediğini duydunuz mu? Arabayı test et ve gel diyor. Ondan sonra konuşalım diyor. Arabasına bayağı güveniyor belli ki. Abi tamam geliyorum, dur bakalım içine bir bakalım şöyle. Adam valla bayağı bıkmış. Diyor ki git diyor arabayı sür zaten diyor arabam çok güzel. Direkt diyor almak isteyeceksin. Tamam abi bir sürelim o zaman. Bir bakalım nasılmış. Abi arabanın gidişi çok iyi. Farları çalışıyor mu? Farları falan aktif. Güzel. Abi şuradan sola bir döneyim bakayım. Dönüş mönüş gayet güzel abi. Bir gaza basacağım. Hızlanmasını bir kontrol etmek istiyorum. Bayağı iyi gidiyor ya. Bir frenleme yapalım. Oo, bunun balatalar bitmiş ya. Abi baksanıza. Balata bitmiş abi bunun ya. Of. Balata değişeceğiz. Bakımlar yapılmamış arkadaşlar belli ki. Ya da bakım zamanı gelmiş. Arabanın biraz fren sisteminde problem var. Bakın şimdi tekrar gösteriyorum. Frene basıyorum. Abi araba kızaklıyor. Durmuyor arkadaşlar. Araba durmuyor ya da lastikler kabak artık. Lastikleri yenilememiz lazım. Ya bakımları yapılmadı. Frenler değişecek ya da lastiklerde sıkıntı var ama biraz yani arabaya çok fazla bir içim ısınmadı ya. Bilmiyorum arkadaşlar ne yapsak. Yani çok fazla içim ısınmadı. Tamam gidişi gidişi güzel de frenleri biraz canımı sıktı. Onu söyleyeyim. Yani frenleri canımı sıktı. Bir bakalım. Ana tamir ettirmişler burayı. Abi ne ara tamir ettiniz? Polis örümcekler. Arabayı mahvedeceğim sizin yüzünüzden. Kır şurayı geç. Allah'ım ya. Abi yaptırsanıza şu bariyeri ya. Arabayı mahvedeceğiz sizin yüzünüzden. Neyse dur bakalım dur. Arabayı bir park edeyim. Abi bir soracağız abi bunda bir sıkıntı var. Ya abi araban tamam güzel de bu arabada bir sıkıntı, frenleri tutmuyor bunun.
Dostum nasıl tutmuyor ya? Ben şimdi evden geldim bununla. Nasıl tutmuyor? Lastiklerde mi sıkıntı var, frenlerde mi? Bakımlarını yeni yaptırdım zaten. Sen araba kullanmayı bilmiyorsun.
Abi nasıl araba kullanmayı bilmiyorum ya. Bir git ya. Bırak abi onu ya. Bu adam bizi direkt suç atıyor. Kendi arabası bozuk araba satıyor. Geç abi onu geç. De biz ne yapacağız?
Abi ne yapacağız? Ben bunlara almam ki. Abi Docker'la zaten kediyi başta eledim arkadaşlar. Auris'i istemiyorum, gıcık oldum. Getz'in sahibi diyor ki ben satacağım diyor. Hala satamadı gerçi. Ege'ye de ağır hasar kayıtlı. Onu da istemiyorum. Bu adam fiyatı uçurmuş resmen. Çok para istiyor. Corsa'nın sahibi yok. Leon da renginden dolayı eledim. Bu adam da bir tuhaf. Adam bana suç atıyor. Arabayı kullanmayı bilmiyor diyor. Arabanın kendisinde bozukluk var. Geç abi ben gidiyorum ya. Yok abi yok. Yok bunlardan iş çıkmaz arkadaşlar. Gerçekten bunlardan iş çıkmaz. Yani arabalar bugün çok iyi çıkmadı. Ya benim beklentim çok daha iyiydi. 3 milyon liram vardı cebimde. 1 milyon 400'e çok çok ucuz bir T-Roc aldık. 70 bin kilometrede kaput boyalı, bakımlı, muayenesi yapılmış. Sadece kaputta boya var. Şimşek dostum T-Roc aldık. Ben bir bakayım şu arabaya tekrardan. Araba gerçekten yani ucuz oldu ya. Vallahi ucuz oldu arkadaşlar. 1.400'e bir T-Roc almak neredeyse imkansız ama biz bunu aldık arkadaşlar. 1 milyon 600 bin paramız cebimizde. Ama işte ben bir iki araba daha alırım diye düşünüyordum. Corsa'nın sahibi burada olsaydı Corsa'yı almak isterdim ama Corsa'nın sahibi yok arkadaşlar. Biraz arabayla gezelim mi? Hadi bakalım. Şimşek dostum gelmek ister misin bilmiyorum. Eğer gelmek istiyorsan takip et. Yoksa buralara takıl sen. Çünkü ben biraz arabayla test etmek istiyorum. Hem de bir takipçilerimiz görsün nasıl bir araba aldık. İstersen gelirsin peşimizden. Hadi bakalım arkadaşlar. T-Roc'la testimize başlıyoruz. T-Roc'u aldıysak güzel bir test etmemiz lazım. Arabanın performansına bakmamız lazım. T-Roc'u sevenler var mı? Yorumlara yazsın. Kanala hala abone olmadıysanız abone olun ve videoyu da beğenin arkadaşlar. Bunları yaparsanız daha da güzel videolar gelecek. Daha da iyi videolar gelecek. Onu rahatlıkla söyleyebilirim sizlere. Araba çok iyi abi. Bir dönüşlere bakalım. Abi bunlar aslında birazcık sıkıntı var. Bakmayın biraz fazla kayıyor. Lastikleri aldık zaten. Bagaja attım ben lastik jantları. Onları değişeceğim ben. Kış geliyor. Yavaş yavaş değiştireceğiz o lastiklerini falan. Ama T-Roc bence çok güzel oldu ya. Vallahi güzel oldu. Hadi bakalım. Birazcık testler yapacağız bunu. Hatta ufak bir tırmanma falan yapmak istiyorum. Çünkü bu bir SUV araba sonuçta. Biraz tırmanması falan iyi olması lazım. Gidişi iyi olması lazım. Abi çok iyi gidiyor ya. Vallahi abi şehrin içinde 160'la gidiyoruz ya. Of. Abi T-Roc çok güçlü. Gerçekten çok güçlü. Şimdi minik bir test yapacağım. Tırmanma testi yapacağım arkadaşlar bu arabayla. Hızı falan çok güzel ama tırmanmasını merak ediyorum gerçekten. Bir bakalım. Hadi bakalım. Evet bakın kayıyor, fark ettiniz mi abi? Kayıyor kayıyor. Arabanın böyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. Bunu biz anlayamadık. Abi burada da bariyerler var ya. Nereden geçeceğiz? Şuradan çıkabilir miyiz? Çıkarız. Da bu araba kayıyor arkadaşlar. Muhtemelen adam oraya lastikleri boşa koymamış. Lastiklerin kabak olduğunu biliyor. O yüzden işte lastik ve jantları da satıyordu da, satıyor derken yani yanında veriyordu daha doğrusu. Ama biz yine de ucuza bir araba aldık. Lastiğimiz zaten hazır. Umarım onlar da kabak lastik değildir. Düzgündür. Dişleri vardır. Ve biz o arabaya lastik takınca sorun düzelir. Ama şu an için Arazideki performansı gerçekten başarılı. Onu söyleyeyim sizlere. Gidişi falan görüyorsunuz zaten. Sıkıntı şu ki bak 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 kayıyor, gördünüz mü? Abi araba anında kayıyor ya. Anında kayıyor arkadaşlar. Bu biraz sıkıntı. Gerçekten sıkıntı. Biraz daha tırmanma deneyeceğim. Daha sonrasında artık yavaş yavaş evlerimize gidebiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir tırmanmaya daha bakalım. Güzel çıkıyor. Gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yok. Performansı muhteşem bir araba Volkswagen T-Roc. Sıkıntısı sadece fazla kayıyor. Bunu çözeceğiz abi, merak etmeyin. Yeni jant lastiği takacağım. O zaman halledeceğiz. Bunlar ne yapıyor burada ya? Manzarayı mı izliyorsunuz? Tek kişiymiş. Ben de izliyorsunuz diyorum. Bir kişi. Evet, ben de o zaman şöyle park edeyim. Sizlere şöyle güzel bir manzara keyfi yaşatalım arkadaşlar. Bugün araba pazarına gittik ama benim beklediğim gibi çıkmadı. Ben daha güzel şeyler bekliyordum. Ama olmadı. Sadece T-Roc'u alabildik 1 milyon 400 bine. 1 milyon 600 bin lira cebimizde kaldı. Eğer başka bir zaman bir araba pazarına gittiğimizde paramız zaten cebimizde olur. Yine yeni paralar kazanacağız. Parayı arttırırız. Daha da güzel arabalar alırız arkadaşlar. Umarım araba pazarı videomuzu beğenmişsinizdir. Ve videonun başında söylemiştim. Sizce hangi arabayı alırım? Umarım Volkswagen T-Roc yazanlar vardır. Yorumlarınıza bakacağım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.